Bilmem ki. Ölmek mi yaşamak mı? Bilmem ki hangisi zor. Bir ateş ki yanıyor bağrımda sanki bir kor. Yaşamanı istemem hayatım öyle bir şey. Bir karanlık içinde kalbim bomboş atıyor. Kızıyorsun bana sen, sebebini bilemem. Bir ben suçlu değilim aslında bütün ülkem. Devletim tuzak kurdu, milletim bundan razı. Yakılan bu ateşte yanacak bütün ülkem. Katar'ın parası çok, ülkem zaten satılık. Bu düzenin adına millet dedi başkanlık. Şatafatla israfa itibar diyor başkan. Yangınlar yana dursun, yanan orman imarlık. Oynanan bir tiyatro, benim rolüm de yanmak. Yakılan bu ateşte manasız masum olmak. Mahkemeler senaryo, hakimler için servet. Savcılar şahit olmuş, mübah yalan konuşmak. Adil hüküm vermeyen hakime ne diyeyim? Cübbesinden tutup da ateşe mi vereyim? Sana havale ettim Allah'ım ben hepsini. Kaderimi sen yazdın, kime şekva edeyim? Güzel günler geride, atisi kapkaranlık. Adaleti kaybettik, devlet olmuş arpalık. Milleti necip bildik, devlete aziz dedik. Ivazsız hizmet edip bilmem hata mı yaptık? Yalancı kahpe dünya, bırak biraz güleyim. Milletime diyeyim, kırıldı artık kalbim. Dönsem bile geriye eskisi gibi olmaz. Unutmak istesem de unutmuyor ki beynim. Vefasız milletime hizmet aşkım kalmadı. Demek istemezdim hiç ama canım çok yandı. Ne günahları vardı masum yavrularımın. Devletimin yüzünden bunca acı yaşandı.
Uykuyla uyanıklık arasında yazıldı. Bu şiirim son olsun, artık kalbim daraldı. O eski hayatımı yaşamak istiyorum. Basit, sade ve mutlu. Güzel hayatım vardı.